Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Erbauer marka 400 Watt 125 milim çapında eksantrik zımparanın tanıtımını yapacağız. Arkadaşlar daha önce de kanalımda görmüşsünüzdür. Ben Koçtaş ürünlerini hobi atölyemde genelde kullanıyorum. Erbauer'dan önce Mac ürünlerini kullanıyordum. Oldukça güzel ürünler, fiyat performans ürünleriydi. Erbauer ürünleri de Mac'ten bir gömlek daha üstün arkadaşlar. Profesyonele yakın ürünler. Yani daha önceden şarjlı matkabını almıştım. Gerçekten çok güzel ürünler. Eksantrik zımparamda, daha önceki eksantrik zımparamda Mac markaydı. Yenilemek amacıyla daha iyi olduğunu düşündüğüm Erbauer 400 Watt zımparayı aldım, eksantrik zımparayı. Gelin sizlerle beraber kutu açılışını yapalım. Güzel bir çantanın içinde çıkıyor arkadaşlar ürün. Çok şık, güzel bir çantası var. Burayı bağlamışlar. Garanti belgesi ve kullanım kılavuzu. Toz toplayıcısı ve toz adaptörü var içinde. Pardon, toz adaptörü burada. Toz toplayıcısı. Ve 3 adet de zımpara çıkıyor içinden arkadaşlar. 125 çap 8 delikli zımpara. Daha önceki benim kullandığım Mac de aynı şekildeydi. Ürün oldukça ergonomik arkadaşlar. Avuç içerisine rahatlıkla geliyor. Açma tuşu şuradan. 1 ve 0 yapmışlar. Buradan da kademe ayarı var yan tarafında da. 1'den 6'ya kadar kademe ayarı var. 6'da maksimum yazıyor. Tabanı, cırt tabanı gayet güzel. Bosch'unkine benziyor. Dediğim gibi 8 delikli. 125 çap.
Benim Koçtaş'ın ithal ettiği ürünlerde gerek Mac olsun gerek Erbauer olsun en beğendiğim özelliği arkadaşlar yeteri uzunlukta kablo yapıyor olmaları. Bunun da sanırım 3 metreydi. Evet, 3 metre bunun da kablosu. Oldukça bir hobi aleti için, bir atölye için gayet uygun bir seviye. Hani çalışma alanında gayet güzel bir 3 metre, gayet güzel bir uzunluk. Gelin fişe takıp makinenin sesini duyalım bir de. Yani makine o kadar kuvvetli ki 400 watt. Yani şöyle elinize aldığınızda insana güven veriyor ve o kadar sarsıntısız çalışıyor ki. Yani çok memnun kalacağımdan eminim bu makineden. Yani benim daha önceki ürünümde dediğim gibi Mac kullanıyordum. Ondan da uzun süredir kullanıyorum. 5-6 seneden beri. Yani Mac ürünlerinden olsun, Erbauer ürünlerinden olsun oldukça memnunum. Yani ufak çapta olması bence çok büyük bir avantaj. Ağırlığını yazmışlar mı? Hemen bakalım ağırlığına. 5000 ve 14.000 RPM'de çalışıyormuş arkadaşlar. 3 metre kablo yazıyor. Ağırlığını yazmamışlar. Ağırlık olarak ne kadar olduğunu yazmamışlar. Ama ele avuca sığıyor. Yani ergonomik bir ürün. Yani beni oldukça memnun edeceğinden de eminim. Yani eline aldığınız zaman şöyle güven veriyor. Şuraları hafiften biraz yumuşak. Yani rahat bir tutuş sağlayacağını düşünüyorum. Yani tutuşunun güzel olacağını düşünüyorum. Bu açıdan da zımparanın oldukça güzel olacağını düşünüyorum. Toz adaptörüne bakalım. Bunlar da kapalı alanda çalışırken bu tarz adaptörler oldukça büyük avantaj oluyor arkadaşlar. Yani bunları daha sonra dolduktan sonra boşaltıyorsunuz. Yani gerçekten çok güzel büyük bir avantaj oluyor. Bu yanlara mandal koymuşlar şu şekilde. Üstte de bir gergi teli var. Şöyle yandan göstereyim. Şurada çukur var. Şu çukur yukarıdaki boşluğa, çukurun boşluğu yukarıya gelmesi lazım. Evet. Tellerin sayesinde oturuyor. Adaptörünü de taktık. Bunu da herhangi bir süpürge, toz emme makinesine bağlamak için bir toz adaptörü koymuşlar. Bu pek fazla benim işime yaramıyor. Ya boşta kullanıyorum ben açık alanda ya da kapalı alanda bu şekilde kullanıyorum.
Bu arada ürün 2 yıl garantili ama ürünü Koçtaş'ta alırken müşteri hizmetlerini onaylattırırsanız 5 yıl garanti kapsamına giriyor. İçinden de 3 farklı kumda zımpara koymuşlar. 240, 120 ve 60 koymuşlar. Gelin ufak bir tahta parçasında denemesini yapalım. 120 kumla deneyelim mesela. Bir kontrplak yüzeyi var. Onu deneyebiliriz mesela. Hem makinenin nasıl çalıştığını, zımpara yaparken nasıl ses çıkardığını, toz adaptörünün nasıl işlev gördüğünü bu şekilde de gözümüzle görmüş oluruz. Normalde maksimumda. Bu daha önceden bunun üstüne vernik gelmiş arkadaşlar ama ona rağmen 120 kumda gayet güzel bir yüzey elde etti. 60 ile denersek aradaki farkı daha net göreceğiz. Bu arada tabanı harika. Zımpara zor çıkıyor. Herhalde sanırım yeni olduğu için. 60 kum takalım. Bir de 60 kumla deneyelim. Yani makine oldukça güven veriyor arkadaşlar kullanım açısından. Yani makinenin kullanımı çok hoşuma gitti. Kullanım açısından oldukça ergonomik ve yüzeyi çok güzel alıyor. Bunun üstünde ben sprey vernik çalışması yapmıştım. O yüzden tabana biraz yapıştı ama zımpara makinesi gerçekten harika. Yani almak isteyene tavsiye ederim. Ben daha önce de söylediğim gibi Mac ve Erbauer ürünlerini devamlı kullanıyorum. Fiyat performans ürünü makineler bunlar. Bu makinenin şu anda güncel fiyatı 450 lira. 400 watt 125 çap zımpara takılıyor. 8 delikli zımpara takılıyor. Yani çok pahalı markalara aşırı paralar vermek yerine yani bunun mesela aynı ayarlarda bilindik markalar, pahalı markalarda yani 1000 lira, 1500 liradan aşağı bu tarz bir zımparayı alamazsınız. Oldukça ergonomik. Aşağı yukarı yani 2 kiloya yakın bir ağırlığı var. Yani taban olarak da çok güzel. Yani tutuşu harika. Toz tabanı da toz toplama tabanı da çok güzel. Yani buradan bu şekilde çıkıyor.
Buradan şuradan da açma yeri yapmışlar. Buradan da tozunu boşaltıyorsunuz. Gördüğünüz gibi buradan da bir kapak yapmışlar. Çıt çıtlı. Bu şekilde açılıyor. Bu şekilde kapanıyor. Tozlar dolduğunda boşaltabilirsiniz arkadaşlar. Almak isteyeni kesinlikle tavsiye ederim. Tamamen fiyat performans ürünü bir makine. Şu anda güncel fiyatı söylediğim gibi 450 lira. Yani güzel bir makine. Almak isteyene de videonun açıklamalar kısmında linkini bırakabilirim. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup beni takip etmeyi, videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.